Fuarda bu yıl tek taş pırlantaya dişli bir rakip çıktı.
Pırlantanın ekonomik şekli esasında. Artık bundan sonra kadınlar kocaman taşları çok daha ekonomik fiyata altın olarak şubelerimizden alabilecekler.
Fuarda pırlantanın en büyük rakibi de görücüye çıktı. Pırlanta görünümlü, onun gibi servet ödemenize gerek kalmıyor. Altın değerinde alıp altın değerinde bozdurabiliyorsunuz. Bu şekilde evlilik teklifleriniz de daha uygun hale geliyor.
2 senedir fuar yapamıyoruz. Tabii çok özlemişiz. Bugün ilk gün gelen ilgi de bizi çok memnun ediyor. 2022 için çok iyi hedeflerimiz var. Çünkü 1,5 sene gibi zaman kaybettik ama bu süre içinde zaman kaybettik ama bazı şeylerde kazandık esasında. Neler yaptık derseniz özellikle yeni koleksiyonlarımıza çok önem verdik. Çok özel bir taşımız var. Created taşımız. Pırlantadan ayırt edilmesi mümkün değil. Sadece makine ayırt edebiliyor. Artık insanlar, bayanlar, kadınlar o kocaman kocaman taşları ve dediğim gibi kesinlikle ayırt edilemeyecek taşları çok uygun fiyata altın koleksiyonumuzda görebilecekler, ulaşabilecekler.
Fuarda şimdi gümüş takılarıyla ön plana çıkan bir firmadayız. Firmanın yönetim kurulu başkanı Hakan Sezgin, hanımlar için özel sürprizler hazırladıklarını söylüyor.
Bayanlar gene çoğunlukta hep kolyeden yana tabii ki ama renkli taşlar gene ön planda ve bayanlar onları tercih ediyor. Ayrıca bizim yeni yapmış olduğumuz pırlantadan ayırt edilemeyecek kesimde olan özel bir kreatif taşımız var. Özellikle o çok ilgi görüyor. Bundan sonra bayanlar çok çok büyük karatlık taşları çok daha uygun fiyatlara alabilecekler bizlerden.
İşte sizlere birkaç örnek. Hakan Sezgin pırlantalardan ayırt edilemeyecek güzellikte takıları gösteriyor.
Bunlar özellikle ayırt edilemeyecek ve irilikte ve güzel kesiminle sadece dediğim gibi pırlanta makineleri, evet, pırlanta makineleri anlayabiliyor bunu. Hiçbir şekilde lupla veya büyüteçle anlaşılması mümkün değil.